UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Başakşehir ile Fiorentina karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES 2013'te simülasyonunu yapıyoruz. Temsilcimiz Medipol Başakşehir Fiorentina'yı ağırlayacak UEFA Konferans Ligi'nde ve Sivasspor'un da Avrupa Ligi'nde veya Konferans Ligi'nde maçı var. Onu atmayı unuttuk. O maç da büyük ihtimalle yarın. Çünkü ben okula gidiyorum arkadaşlar. Okulda olduğum için galiba artık bu iki tane simülasyonları atamayacağım. Ama bu simülasyondan sonra bir saat sonra atmayı deneyeceğim. Başakşehir'e başarılar diliyoruz. Konferans Ligi'nde işte temsilcimizin 11'i ekranda ve onların Fiorentina'nın 11'i ekrana geliyor. Fiorentina'da bu şekilde çıkacak. Bakalım ne olacak. Keşke oyunda Başakşehir'in stadını da koysalardı. O yüzden Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynayacağız. Bakalım ne olacak. Başakşehir'e başarılar diliyoruz ve UEFA Konferans Ligi maçı başlamak üzere. İlk düdük sesi Mesut Özil'in vuruşuyla maça biz başladık. Giuliano, Leo Duarte, Duarte, Mahmut Tekdemir, Mahmut Tekdemir, Nacer Chadli, Chadli aldığı gol pozisyonu. Daha şimdi Hasan Ali Kaldırma ortayı yaptı Chadli'ye doğru. Bu arada Dragowski bu arada maalesef birazcık donuyor. İnşallah düzelir. Kakares. Şimdi tehlikeli geliyorlar. Callejon bir baskı yapmaya çalıştık. Vlahovic. Fiorentina geliyor. Vlahovic. Şimdi Callejon bayrak havada. Offside. Evet, maalesef çok kötü donuyor. Ama inşallah düzelir. Junior Çayçara. Chadli. Nacer Chadli. Duncan. Kakares. Kakares. Vlahovic, Epureanu. Mesut almaya çalıştı. Bonaventura. Bonaventura. Duncan. Şimdi Bonaventura gönderdi Vlahovic'e. Şimdi Mesut Özil. Mesut kaptırdı topu Duncan'a. Duncan. Duncan şimdi Vlahovic'e. Vlahovic ve top ağlarda. Vlahovic atıyor Fiorentina. 1-0 önde. Kalemizde golü görüyoruz. Maalesef. Vlahovic'le 1-0 öne geçti Fiorentina. Maalesef top ağlarımızda durum 1-0 oldu. İşte gol. Yani olacak iş değil. Yani şu dakikada gol yememeliydik. İşte gol. Vlahovic kaleci Volkan'la karşı karşıya kalıyor ve golü atıyor. Fiorentina Konferans Ligi'nde 1-0 önde Vlahovic'le.
Chadli. Giuliano. Epriano. Leo Duarte. Hasan Ali Kaldırım. BAŞAKŞEHİR geliyor Hasan Ali ile. Ribery. Ribery. Uzun bir top Vlahovic'e. Vlahovic. Vlahovic. Bonaventura. Bonaventura Duncan'a doğru. Mesut koşuyor BAŞAKŞEHİR. Ama Castrovilli. Castrovilli'den Ribery'e. Ribery ortayı yaptı. Leo Duarte kafayı vurdu. Şimdi Burak tehlikeli geliyorlar yine. Volkan Babacan ve top dışarıya çıkıyor. Callejon korner kullanıyorlar. Orta geldi şimdi gol pozisyonu. Hasan Ali kaptık topu Hasan Ali ile. Şimdi Hasan Ali Kaldırım. Uzun bir top çat diye çok kötü. Biraki. Biraki. Castrovilli. Castrovilli. Rafael koşuyor. Taç bizim. Rafael. Mesut Özil. Mesut. Top Başakşehir'de Mesut Özil. Mesut'tan Leo Duarte'ye. Duarte. Duarte. Şimdi Hasan Ali'ye. Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali gitti. Hasan Ali gidiyor. Hasan Ali Kaldırım. Şimdi Çatlı'ya doğru. Taç. Rafael. Hasan Ali. Hasan Ali bekledi. Ve bitti ilk yarı sonucu. İlk yarı sonucu Medipol BAŞAKŞEHİR 0, Fiorentina 1. İlk yarıyı 1-0 geride kapatıyoruz. Vlahovic'le 1-0 öne geçtiler. Bizim de hatamız yok zaten maçta pozisyon bile olmamış. Sadece bir şut olmuş. Başakşehir'in şutu 0, isabetli şutu da yok. Fiorentina'nın şutu 1, isabetli şutu 1. Zaten Fiorentina'nın bir şutu var. Bir şutu da zaten gol olmuştu. Vlahovic de 1-0 öne geçmişlerdi. İkinci yarıda bol atak bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Bu arada videoyu durduruyoruz bunun için. Bu videolar için çok emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığı için kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kanala abone olun, video like atın ki sayımızı bilelim. O zaman ikinci yarıya geçebiliriz. İkinci yarıya onlar başlayacak. Ve ikinci yarıya onlar başladı. Bonaventura. Quarta. Uzun bir top. Ribery gitti. Şimdi tehlikeli geliyorlar Ribery ile. Ribery. Ribery Vlahovic'e. Vlahovic ortayı yaptı son anda. Epriano. Mahmut Tekdemir Castrovilli ortayı yaptı. Çayı çağıra koştu. Out.
Kale vuruşunu kullanacağız. Kaleci Volkan'la. Volkan Babacan geliyor topun başına. Volkan. Uzun bir top Volkan'dan. Mesut. Mesut Özil. Bonaventura. Şimdi Kaleyzon. Kaleyzon'la tehlikeli geliyorlar. Kaleyzon ortayı yaptı. Vlahovic vuramadı. Kaleyzon. Kaleyzon'dan Bonaventura'ya ortayı yaptılar. Bir kafa ve top ağlara gitti. 2-0 oldu. Fiorentina ikinci şutunda golü buldu ama offside. Offside bayrağı kalktı. Neyse ki top bayrak havada offside. İşte neyse ki offside verdiler. Kafa vuruşunda ağlara yolladı. Neyse ki offside. Volkan Babacan. Deniz Türüç çıktı. Başakşehir'de Junior Fernandes oyunda. Volkan. Uzun top. Junior Fernandes. Junior Çayçara. Aleksic'e doğru. Aleksic vuramıyor ve zaten hala maçta pozisyon yok. Bonaventura. Bonaventura gitti. Bakalım bu sefer gol mü? Bonaventura sıyrılacak ve karar penaltı. Penaltı kararı. Kaleci Volkan Babacan'ın yaptığı müdahale. Fiorentina penaltı kazandı. Penaltı vuruşu kullanacaklar. Kaleci Volkan'ın yaptığı hareket. İşte pozisyonu izleyelim. Penaltı pozisyonunu işte. Kaleci Volkan Babacan müdahale ediyor ve karar penaltı. Haydi Volkan. Kurtaralım bu penaltıyı. Callejon. Callejon vurdu Volkan. Volkan çıkardı. Penaltı kaçtı. Volkan Babacan penaltıyı kurtardı. Penaltıyı kurtardı Volkan. Şimdi Callejon ortaya yaptı Volkan. Penaltıyı kaçırdılar. Maçın kırılma anı oldu. Callejon indirdi. Vlahovic bir kafa, kaleci Volkan. Penaltıyı çıkardı Volkan Babacan. Eğer gol olsaydı 2-0 öne geçiyorlardı. Giuliano. Junior Fernandes. Fernandes. Fernandes vuramadı. Giuliano vurdu. Gol pozisyonunda Aleksic gol! 1-1 oldu Daniel Aleksic. İlk hatamızda golü bulduk Aleksic'le. Başakşehir'in ilk hata Aleksic. Başakşehir 1, Fiorentina 1. İşte gol Junior Fernandes. Vurdu, kaleci kurtardı. İşte Giuliano vurdu, kaleci kurtardı ama dönen top Daniel Aleksic tamamladı. İlk şutumuz bu. İlk şutta golü buldu Başakşehir. Başakşehir 1, Fiorentina 1 Aleksic. İşte Junior Fernandes vuruyor, savunmaya çarpıyor. Giuliano vuruyor, kaleci kurtarıyor ama Aleksic topu tamamlıyor ve durum 1-1 oluyor. Önce penaltıyı kurtardı Volkan, sonra golü attık. Başakşehir 1, Fiorentina 1 UEFA Konferans Ligi'nde. Bonaventura.
Milenkovic. Duncan. Callejon. Callejon şimdi tehlikeli geliyorlar. Callejon'la. Callejon Bonaventura. Bonaventura gitti. Bonaventura orta yaşta Vlahovic kafayı vurdu. Top ağlara gitti. Vlahovic de yeniden öndeler. Top ağlarımızda ne yazık ki bir gol daha. Penaltıyı kurtardık. Golü attık ama maalesef ki hemen cevabı verdiler. Durum 2-1 oldu. Fiorentina 2-1 önde. Başakşehir 1, Fiorentina 2. İşte orta böyle geliyor. Vlahovic kafayı vuruyor ve golü atıyor. Kalemizde ikinci golü görüyoruz. İlk golü de Vlahovic atmıştı. İkinci golü de Vlahovic atıyor. 2-1 önüne geçtiler. Santra'yı yapacağız. Mesut Özil. Chadli. Giuliano. Duarte. Duarte'den Epriano'ya. Epriano. Nacer Chadli. Chadli Junior Fernandes. Callejon. Şimdi Bonaventura. Bonaventura gitti. Bonaventura. Bonaventura. Pasını verdi Castrovilli'ye. Castrovilli. Şimdi Kouame. Kouame. Kouame vurduğu top dışarıda. Üçüncü gole yaklaştılar. Maçta artık son anlardayız. Büyük ihtimalle kale vuruşu kullanınca maç bitecek. Şimdi Borja Giuliano, Mahmut. Mahmut Tekdemir. Uzun bir top Aleksic'e. Daniel Aleksic. Braki. Aleksic inanılmaz topu kaptırdı ve maalesef son düdük geliyor. Başakşehir 1, Fiorentina 2. Fiorentina'ya simülasyonda 2-1 yeniliyoruz. Çok büyük, büyük bir şok. Gerçekten çok büyük bir şok. Maçın adamı Vlahovic. Ama Vlahovic'i de bence tebrik edelim. Yani gerçekten tebrik etmemek lazım ama iyi oynadı. İki golü de o attı. İşte Volkan Babacan penaltıyı çıkarmıştı ama gol de attık ama bu bize hiçbir şey değiştirmedi. Hiçbir şey kazandırmadı. Vlahovic bizi durdurdu. İşte isterseniz gelin bir golleri hatırlayalım. Gerçekten şaka gibi. İşte dakika 21. Duncan pasını verdi Vlahovic'e. Karşı karşıya vurdu ve golü attı. Fiorentina 1-0 öne geçti Vlahovic'le. Ve penaltıyı kaçırdılar. Volkan Babacan penaltıyı çıkardı.
Ve dakika 73'te beraberliği yakaladık. Giuliano uzaktan vurdu. Kaleci kurtardı. Dönen topu Alexis tamamladı ve maalesef ne yazık ki sadece bir şut attık ve bir şutumuz da gol oldu zaten. Ve 79'da hemen cevap geldi zaten. Bonaventura ortayı yaptı. Vlahovic kafayı vurdu ve 2-1 öne geçtiler. Bu bize hiçbir şey kazandırmadı. Hoşça kalın. Ben bile şoktayım şu anda.